Benim ilk gördüğüm şey, Beşiktaş artık gol atamasa bile gol yemediği için maçın içinde çok kalabiliyor. Bu bir kere Beşiktaş'ın çok önemli bir şey çünkü Solskjaer dönemi öncesi hem gol yedi bir de gol yedikten sonra reaksiyon vermekte çok zorlanıyordu. Zaten bu Kayserispor maçında da goller yarılarının sonlarına geldi ama Beşiktaş golü atana kadar her zaman maçın içinde tutunduğu için maça her dakikada ortak olmaya çalıştı ki yine maçta birkaç tane pozisyon verse de dediğim gibi oyunun içinde kalabildiği için Beşiktaş'ın kazanma ihtimali maç içinde daha da çok artıyor. Bir de Beşiktaş artık giderek artan bireysel performanslarla birlikte Beşiktaş tekrardan bir takım olma yolunda iyi ilerliyor.
Gaziantep tam ortalarda bir grafik çiziyor. Zaten puan durumunda ortalarda. dokuz galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyeti var. Bir kazanıyor, bir kaybediyor. Bunun da sebebi iç sahada çok iyi bir takım olması ve deplasmanda iç sahada ne kadar iyiyse o kadar kötü olması. İç sahadaki Gaziantep'le deplasmandaki Gaziantep arasında sadece skor ve maç sonucu olarak değil, oyun olarak da inanılmaz bir fark var. Hangi deplasmana giderse gitsin daha defansif bir oyun oluyor. Kime karşı kendi sahasında oynarsa oynasın rakip kalede baskı kurmaya çalışıyor. Hatta Galatasaray maçına dönelim. Galatasaray maçında bile Antep yine rakip kalede baskı kurmayı denemişti. Ama deplasmanda ise daha çok kendi kalesine kapanıyor. Rakibi geride karşılıyor Gaziantep. Ama Beşiktaş karşısında bunu yaparsa çok fayda görür mü bilmiyorum.